YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli takipçilerle video analiz yorumlarını devam ediyoruz. Tabii transfer dönemi için hem Covid-19 salgınından önce hem de salgından sonra, pandemiden sonra yeni planlamalar, eski planlamalar oldu. Tabii eski planlamalar ve yeni planlamalar bir sentez haline getirildi. Tabii ortaya çok başka sonuçlar da çıktı. Benim uzun bir süre önce duyduğum fakat tabii çok net olmadığı için, çok da böyle somut adımları olmadığı için dile getirmediğim, yazmadığım, konuşmadığım ve söz verdiğim için de dile getirmediğim bir konu Fenerbahçe'de oynayan Hasan Ali Kaldırım. Tabii Beşiktaş yönetiminin diğer kulüplerde olduğu gibi önceliği bonservisi elinde olan serbest kalmış futbolcular. Hasan Ali Kaldırım'da bilindiği gibi önemli bir sakatlık tehlikesini atlatmış olsa da hakikaten dönüşünü takdir etmek lazım. Kendine çok iyi bakıyor. Tedavisine çok sadık kaldı. Hasan Ali Kaldırım'da sezon sonu sözleşmesinin biteceği malum hepimiz tarafından. Dolayısıyla yönetim basında çıkan bu haberler, Hasan Ali Kaldırım'la ilgili basında çıkan bir takım haberler gördüm. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu haberleri doğru. Beşiktaş gündeminde uzun süredir var. Yeni yönetim geldikten sonra yönetimin çıkardığı listenin içerisinde önceliği tabii ki bu ligin oyuncularına veriyor yönetim. Dolayısıyla Hasan Ali Kaldırım da bu listenin başında yer alan isimlerden biri. Bir milli takım oyuncusundan bahsediyoruz. Uzun zamandır Fenerbahçe'de forma giyen bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla bonservisi elinde olan bir oyuncudan bahsediyoruz ve Beşiktaş'ın tabii ki bu kriterlerine çok çok uygun bir isim. Mali açıdan da. Fakat şimdi bu pandemiden önceki bir planlama içerisinde bonservisi elinde olan oyuncuya tabii ki imza parasıydı, ekstra bonusları gibi maddeler de oluyor. Tabii ki totale vurduğunuz zaman toplamda, yani yıllığa böldüğünüz zaman daha doğrusu yıllık ücreti biraz fazla oluyor. Çünkü bonservis elinde. Şimdi şartlar çok değişik. Şimdiki şartları malum. Kulüpler %30-35 bir gelir kaybına uğradı. Bir zarara uğradı. Hem kur farkı hem liglerin oynanmaması, efendim Türkiye Futbol Federasyonu'ndan para gelmemesi, yayıncı kuruluştan para gelmemesi gibi zorunlu sebeplerden dolayı her kulüpte olduğu gibi Beşiktaş'ta da sıkıntılar baş gösterdi. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Hasan Ali ile rakam konuşuldu mu bunu henüz bilmiyoruz. Ben çok spesifik bir rakam konuşulduğunu tahmin etmiyorum. Ama niyet yoklaması yapıldı mı? Yapıldı.
Oyuncu önceliğini tabii ki Fenerbahçe Kulübü'ne veriyor. Yani Fenerbahçe Kulübü'nde uzun yıllardır forma giyen bir isim. Fenerbahçe Kulübü ile anlaşamadıktan sonra, eğer anlaşamazsa önüne gelen teklifleri değerlendirecek. Beşiktaş ile birlikte önüne gelecek tekliflerin arasında Galatasaray teklifi olur mu? Olur. Yani Galatasaray gündeminde de olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonuçta milli bir oyuncu, ligi tanıyan bir oyuncu. Fatih Terim'in çok yakından tanıdığı bir isim. Dolayısıyla Hasan Ali Kaldırım için Beşiktaş'ta devreye girer ki gireceğini biliyorum. Eğer Fenerbahçe ile anlaşamazsa, bunu bir kez daha belirtelim. Galatasaray'da devreye girer. Trabzonspor da girebilir. Medipol Başakşehir de girebilir. Yurt dışından da teklifler alabilir Hasan, onu belirtelim. Ama tabii burada önceliği Hasan Ali Kaldırım'ın da Beşiktaş yönetimine söylediği gibi, daha doğrusu kendi menajerine diyeyim ben. Kendi menajerine söylediği gibi öncelik Fenerbahçe Kulübü. Fenerbahçe Kulübü sözleşmesi biten bu oyuncuyla mutlaka masaya oturacak. Nabız yoklayacak. Nasıl bir kontrat istediğini öngörecek. Bir de tabii ki hoca durumu belli değil Fenerbahçe'de. Hasan Ali'nin Beşiktaş yönetimi dolaylı yoldan, resmi demiyorum, dolaylı yoldan Hasan Ali ile temasa geçtiğinde o zamanki teknik direktör Ersun Yanal'dı. Ama şimdi Ersun Yanal Fenerbahçe'nin teknik direktörü değil. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacağı hakkında da henüz net bir bilgi yok ortada. Tabii yeni gelen hocaya göre Hasan Ali Kaldırım'ın Fenerbahçe niyeti daha da fazla artabilir. Belki Fenerbahçe'den daha iyi teklifler gelmesine rağmen bunları değerlendirmez. Çünkü bazı oyuncular hoca tercihine çok sadık kalabilirler. Mesela çok iyi bir hoca gelir veya Hasan Ali'nin evet bu benim futbol anlayışıma çok yakın bir teknik adam dediği bir hoca gelebilir. O zaman kalabilir tabii ki. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu biraz zaman alacak tabii ki ama bu mali planlamaların içerisinde, Beşiktaş'ın bu mali planlamaların içerisinde tabii ki transfer planlaması da var. Diğer kulüplerde de olduğu gibi. Dolayısıyla Hasan Ali transferinde masada sadece Beşiktaş olmayacak. Fenerbahçe ile birlikte Beşiktaş ve Galatasaray da olacak ama bir kez daha belirtiyorum. Hasan Ali Kaldırım Fenerbahçe'ye verecek. Önceliğini eğer anlaşamazsa diğer tekliflere bakacak. Beşiktaş'ın Hasan Ali Kaldırım'la dolaylı yoldan da olsa ilgisi, Hasan Ali Kaldırım'ın ilgisi var. Transfer listesinde yer alan isimlerden biri. Ama burada Beşiktaş yönetimi de Fenerbahçe yönetimini hem ezeli rekabet, ebedi dostluk çerçevesinde Fenerbahçe'nin kararını bekliyor. Öyle oyuncu kaçırma, habersiz oyuncu alma gibi bir politikası yok. Onu çok rahatlıkla söylüyorum. Zaten Hasan Ali Kaldırım'ın da öyle bir niyeti yok. Anlaşamazsa olacak. Anlaşamazsa Beşiktaş masaya oturacak. Tabii burada Salgından önceki rakamlar ile şu anki rakamlar arasında da kendi iç transferinde olduğu gibi, kendi oyuncularına indirim talep ettiği gibi bazı görüştüğü, görüşeceği isimlerde de bu rakamı aşağı çekeceğini çok net söyleyebiliriz. Ama transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri Caner Erkin, Gökhan Gönül gibi Hasan Ali Kaldırım'da olacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Videonun sonunda da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum. Ben de bu yorumlara cevap vereceğim elimden geldiği kadar. İyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın, evde kalın.